Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle çok güzel bir Türk kahvesi yapacağız. Kahve içmeyi seven arkadaşım varsa bu tarifte mutlaka bir denesin derim. Evet, iki tatlı kaşığı Türk kahvemiz, şöyle bir çay kaşığı kadar tarçın, su kullanacağız. Ama böyle kahveyi şekerli falan içen arkadaşım varsa tatlandırıcı ekleyebilir, toz şeker bunlar da ekleyebilirler. Biraz acı kahveyi sevdiğimiz için o yüzden böyle yapacağız. Biraz farklı bir kahve yapmak istedim. Siz de seviyorsunuz kahve videolarını. O yüzden böyle bir hemen yapımına geçelim. İlk önce sunum yapacağımız bardaklarda iki su bardağı suyumu cezveye alıyorum hemen. İçerisine iki tatlı kaşığı kahvemi ekleyeceğim. Ve bir çay kaşığı kadar da tarçınımızı ekliyoruz. Yaptığınız ölçüye göre tarçını, kahveyi artırıp azaltabiliyorsunuz. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tarçınımızı ekliyoruz. Ben kahveyi yaparken arkadaşlar ocağın üzerine ilk almadan önce iyice bir karıştırıp sonra ocağın üzerine alıyorum. Hemen şöyle büyük gözle ben yapacağım. Biraz hızlı olsun diye. Kamera <laughs> çekimden dolayı arkadaşlar siz kısık ateşte de rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şöyle daha önceden de inmeyen kahvelerimi de hafif hafif yavaş yavaş yapacağım. Tabii büyük gözlü olduğu için biraz benim burada elim yanıyor. <laughs> Şöyle hafiften ara ara karıştıracağım. Pratik, rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Böyle kokulu kahveleri seven arkadaşım varsa veya böyle aromalı tarzında kahve seviyorsanız da veya yaptığım Türk kahvesi biraz da değişik sunum yapayım diyorsanız da bunu mutlaka deneyin derim. Ama dediğim gibi mutlaka şekerini falan atmak isterseniz atabilirsiniz. Herhangi bir şekilde sorun yok. Biz dediğim gibi tatlı sevmiyoruz. Acı kahve sevdiğimiz için o yüzden böyle yapacağım ben. Kahveyle tarçın biraz tam özleşsin diye ara ara ben karıştırıyorum. Genellikle kahveyi de yaptığımda böyle hep her zaman karıştırıyorum ki aroması daha iyi çıksın diye. Biraz bekleyeceğiz. Siz isterseniz de bu kısmı böyle <laughs> sardırabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, videoda nasıl olduğunu kahvenin sunumun diğer yaptığım ürünlerinde, o yüzden bu tarz kapatıp kamerayı tekrardan açmak istemiyorum. Böyle siz bu kısmı sardırabilirsiniz.
Birçok e, içecek, soğuk ve sıcak içeceklerimiz de var kanalımızda. Eğer e, kanalımızın oynatma listesine girip orada sıcak soğuk içecekler diye oynatma listemizde istediğiniz her türlü rahat içeceği oradan tarifini bulabilirsiniz. Yaptığımız ürünlerin çoğu evimizde olan pratik, kolay bir şekilde erişebileceğimiz ürünler. Siz de isterseniz de yapabilirsiniz. Çok güzel süslemeler de yapıyoruz bardaklarımızı sunum için. Genellikle soğuk içeceklerde çok kullanıyoruz. Sıcak içeceklerde çabuk eridiği için böyle bardağımızı, tabağımızı pek süsleyemiyoruz ama yaptığımız çok güzel sunumluklar var hazırladığımız. İsterseniz de bakabilirsiniz. Ve ayrıca bizim shorts kısmında da takip edebilirsiniz. Orada da çok güzel kısa videolar hazırlayıp sunuyoruz. Böyle biten uzun videolarımızı da çekip orada gösteririz. Şöyle şuradan hemen köpüğünü alacağım arkadaşlar. Aynı kahvede yaptığımız gibi. Hemen köpük kısmı gelince kahveme, bardağıma köpüğünü alıyorum. Köpüklü kahveler güzel oluyor sunum açısından da. E, verdiğinizde de o köpüklüymüş kahven de deyip seviniyorlar. Genellikle köpüklü kahve hepimizin tercihi. Türk kahvesinin en güzel özelliğinden biri köpüklü olması. Şöyle üzerine alıyorum. Biraz tatlı kaşığı olduğu için uzun süre gidip geliyoruz. Ben genellikle yemek kaşığıyla her zaman yapıyorum. Büyük büyük, rahat bir şekilde de köpüğünü iki seferde alabiliyorum. Şöyle yakından da göstereyim köpüğümüz. Tarçının kokusu çıkmaya başladı. Çok güzel oldu. Son bir kez daha karıştırıp bırakacağım. Kokulu kahveleri seven arkadaşım varsa mutlaka bunu denemeli. Şu an pişerken bile o tarçının kokusu çok güzel geliyor. Son bir kabarmasını bekliyoruz. Oldu ama böyle köpürüp tam kaynadıktan sonra sunuma geçeceğiz. Biz biraz e, kahveyi çok sevdiğimiz için arkadaşlar büyük fincanlar tercih ettik. Genellikle e, Türk kahvesinin fincanları küçük oluyor. Ben onlarda doymuyorum. Dışarıda bile içerken Türk kahvesini o yüzden hiç tercih etmiyorum. Böyle en küçük fincanlarda geliyor. <laughs> En sevmediğim şey. Aslında Türk kahvelerini şöyle büyük bardaklara da yapsalar çok iyi olur. Köpürmeye de başladı. Bayağı bir köpüğü de olmaya başladı. Siz de kameradan görüyorsunuzdur. Hafif bir kabarsın. Hemen sunuma geçeceğiz. Tencerede çok güzel bir kek yaptık. Ee, kanalımızda da videosu var. Eğer bakmak isterseniz de tencerede bildiğiniz çok güzel fırında yapılmış gibi kekler yaptık. Ee, onunla birlikte hazır sunumluklar hazırlayacağız. Shorts kısmına da eklerim. Eğer bakmak isterseniz de kanalımıza gidip oradan shorts kısmından da sunumluklarımızı, keklerimizi de görebilirsiniz. Köpürdü. Hemen ocaktan alacağım. Şöyle yakından da size göstereyim arkadaşlar. Beraber dökelim.
Kahvemiz hazırlanmış oldu. Şöyle dökelim. Budur. Siz de isterseniz böyle çok güzel aromalı kahveler hazırlayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.